Aylardır kamusu tamamlamak için neler çektik babaanne. Kargaların oyununa geldiğimize hala inanamıyorum.
Sakin olun çocuklar. Bulacağız bir çaresini.
Çaresi ne peki babaanne?
Hani kamusun yazıları ilk silindiğinde size bir kağıt okumuştum, hatırladınız mı?
Hiç unutur muyuz? Köyümüzün kurtuluş reçetesiydi.
İşte bu kağıdı çok sonra sandığın içinde buldum. Okuduğumuz kağıdın bir parçası olsa gerek.
Ne yazıyor peki kağıtta?
Okuyorum, iyi dinleyin. Kamusu eski haline getirmeyi başaramazsan 7 kişiye git. Bu 7 kişiye köyün sırları emanet edilmiştir. Lakin iş o ki o sırrı ehil olanlar ala.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Peki, size ne demek istediğini anlatayım. İkinci bir kamus daha var.
Ne? Bu çok iyi bir haber.
Şşş! Sessiz ol. Bu çok gizli bir bilgi. Bu kamusun sırrı 7 kişiye verilmiş. Ancak bunlardan bu sırları alabilmeniz için onların size güvenmesi gerek.
Peki onlar kim?
Bu kağıtta sadece birinin ismi yazıyor. Dertli dertli çalan kamış, ormanda neylersin? Sırrını vermeye can dost mu beklersin?
Yine bilmece gibi bir yazı.
Aa, buldum galiba. Dertli dertli çalan kamış derken neyi kastediyor?
Neyi kastediyor?
Neyi işte?
Ney ney Zehra nine? İyice kafamız allak bullak oldu.
Siz neyi anlamadınız? <laughs> Ney bir müzik aletinin adıdır.
Öyle mi?
Adı biraz garip tabii. Ney.
Ama sesi çok güzeldir. Bakın radyoda ney musikisi çalıyor.
Çok güzel.
Sanırım ney ormanda bir yerde yaşıyor.
Ay ne güzel bir kuş sesi bu. Daha önce hiç böylesini duymamıştım.
Bu kuş değil. Ney sesi? Bulduk ona Elif harfi. Koş, koş.
Aa, bu ses bundan mı geliyordu? İlk defa görüyorum neyi.
Ben de ilk kez görüyorum. Ama sesi çok güzelmiş.
Buyurun adoslar. Hoş geldiniz. Safalar getirdiniz.
Merhaba Ney kardeş. Bizi babaannem gönderdi de sana bir şey sormak için geldik.
Ney kardeş, sende bir sır varmış. Onu bizimle paylaşır mısın?
Gelen geçen herkese sırrımızı söyleseydik, bugün sırlar sır olmazdı.
Ha, sen şey demek istiyorsun. Siz sırrı taşımaya layık kimseler misiniz? Değil mi?
Kısmen.
Bak Ney kardeş, köyümüz çok zor durumda. Bize yardımcı olsan...
Şairin biri demiş ki, gece kararmadan güneş çıkmaz. Sabretmek lazım adostlar. Durun size güzel bir parça üfleyeyim.
Sanırım biz böyle anlaşamayacağız.
Bana da öyle geldi. Başka bir dilden konuşuyor sanki.
Evet.
Peki biz de onun dilinden konuşmaya çalışsak?
Nasıl?
Yani biz de her şeyi şiirle anlatsak.
Bir deneyelim bakalım. Ne güzelmiş senin sesin.
İçin güzel, dışın güzel, sesin güzel, ey dertli ney.
Bu güzel ses ne kadar rahatlattı bizi ey dost.
Ne kadar teşekkür etsem az size. Ben bir garip neyim, üflerim derdimi merak edenlere.
Ah, benim derdim de çok büyük. Ne yapsam?
Hele anlat bana derdini. Derdini söylemeyen dermanını bulamaz.
Zalim karga ansızın köye geldi. Eski kadim kamusu kaçırdı ve gitti. Korkuyoruz şimdi köye zarar verir diye.
Köyümüzün başı dertte. Kamus olmadan biz ne yaparız sen söyle.
Ey dostlarım, bu ne büyük bir derttir. Derdinizin dermanı benim şu küçük heybemdedir.
Aa!
Hadi varın gidin yolunuza. Bu heybe sizi götürür aradığınıza.
Eyvallah güzel dostum.
Hep güzel sesin ile huzur ver sevdiklerine.
Var olun ey aziz dostlar. Sizi güzel bir müzikle uğurlamak isterim.
Çok isteriz, lütfen.